Cennetle cehennem arasında Araf'ta kalmak ne demektir? Bu insanlara ne olacak? Orada ne kadar kalacaklar? Şimdi alimler ilgili ayet ve hadislerden Araf'ta kalanlar hakkında birkaç görüş ortaya koyuyorlar. Zayıf görüşler şunlar. Dünyada doğumdan itibaren aklı olmayan insanlar Araf'ta kalacaklar. Ve devamlı surette cennete gidenlere bakacaklar, cehenneme gidenlere bakacaklar. Bu birinci görüş. İkinci görüş, buluğ çağına ermeden ölen Hristiyanların, kafirlerin çocukları. Bunlar cehenneme girmeyecekleri için Araf'ta kalacaklar diye bir görüş daha var. Ama en kuvvetli görüş, Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinden delil aldıkları için en kuvvetli görüş, Müslümanların günahlarıyla sevapları eşit olanları Araf'ta kalacaktır. Teraziye gittin mi? Günahın 950 bin, sevabın 950 bin. Bak bir tanesi bir fazla olsa o tarafa gidersin. Ama ikisi eşit. Eşit olduğu zaman, şefaat de gelmediği zaman peygamberlerden ya da salihlerden ne oluyor? Allah Teala seni bir süre Araf'a gönderiyor. Araf. Cennet ve cehennem arasında bir yer. Şimdi Araf'takiler, cennetlikler önlerinden geçerken keyifli bir şekilde başardık be, işte bu be, gidiyoruz. Harika oğlum, kokusu geliyor ya falan derken Araf'takiler diyecek ki selam, selam kardeşler. Allah bize de orayı nasip etsin diye dua edecekler. Aynı Araf'takiler cehenneme, insanlar zincirlenmiş, cennettekilerin 10 katı 100 katı cehenneme gidecek. Cehenneme giderken bunları gördükleri zaman da şöyle dua edecekler ayette. Allah'ım bizi bu zalimlerin bulunduğu yere sokma. Bu da Araf'takilerin yapacağı ikinci dua, ikinci cümle. Sonra ne olacak? Bir süre orada kaldıktan sonra Allah Teala cennetin kıymetini daha fazla bilsinler diye onları Araf'ta bekletecek. Ve ondan sonra o Araf'ta kalan insanların tamamını cennete koyacak. Mesele bu.